Adam iniyor. Hayır. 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 Lan. Lan ne yapıyorsun? Aha buggy. Buggy hadi. Hadi. Oy. Aman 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 aman. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoyla yine beraberiz. Şöyle kulübeye indik. Kulübe nereden çıktı ya? Kulemize indik. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz bu arada. Aha ses var. Kimseyi görmüyordum ben. Biraz yedi. İki kişiler arkadaşlar. Şöyle şuradan vurabilirsem. Vuramadım Allah. Neyse kaskeleğim varmış. Gel gel. Gel. Hop. <laughs> Sen de gel. Sen de gel. Hop. <laughs> Tamam. Bunlar temiz arkadaşlar. Bak giriş yapacaktım. Giriş yaptırmadınız sizi duyduğum için bak. Ama arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Videoya beğeni atıp yorum atmayı unutmayalım. Güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Sizler de beğeniyorsanız yorumda belirtirseniz ve beğeni atarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şuradan hemen hafiften kısa bir loot yapıp burayı geçiştireceğim. Hemen buradan çıkacağım arkadaşlar. Sonunda yıkıldı ya. Var ya. Burayı bekliyordum. Şuradan biraz 556 falan almak istedim arkadaşlar. 556 vurmadan çıkmak istemiyorum. Çünkü tek kişi ses var. Bot mu? Şöyle deneyeceğim. Yok, zıplıyor. Bot değil bu. Solumda bir yere. Ya bu kutunun arkasında ya da ileri kutunun arkasında arkadaşlar. Solumdan aldım. Sesi buradan aldığıma eminim. Şöyle bir bakacağım. Göstermiyor. Yok, böyle atlarsam beni vurabilir. Abi. Ya var ya, neredesin sen? Şöyle atladım. Dön arkaya. Önümde bir ses de vermiyor. Bak pustu. Bak pusucu. Tamam, bu kutunun arkasındadır kesin. Bak bak. <laughs> Seni gidi seni. Seni gidi uyanık seni. Ha, duymayacağımı sandın değil mi? Kardeşim yemezler. Yemezler. Şuradan 556'yı da aldım. İleride bir araba vardı. Arabayı alıp buradan çıkacağım. Diğer kulelere doğru rushlayacağız arkadaşlar. Her yere dalacağız bugün. Bugün var ya, boş durmak yok. Hadi hep birlikte dalalım. Oo, burası var ya şimdiden kasmaya başladı. Heh. Adamlar burada. Tamam. Sen ne yapıyorsun? Şu botu hemen vuralım. Baydık. Çek abi. Gördüm diğer adamlar. Bak bak, iki kişi bak. Aa, baygın var. Seni de çekeyim kardeşim. Tamam. Severiz beleşkil. En sevdiğim. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Göster bir göster. Göster hop. Headshot. Yat yere. Hadi bakayım bir tane daha yer misin? Ah be, yemedi. Arkadaş kule de dolu. Kule de keskin atıyor. Bak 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 çatıda bak bak.
Hadi. Oy. Güzel güzel. Arkam atıyor bak. Bak arkadaki çocuk rahat dur bak. Tamam, çatının kilidini de çektim. Çok güzel. Şöyle kulede çatıda adam mı var acaba? Yok, aşağıda. Tamam, bu kulenin alt katındalar arkadaşlar. Aşağıdalar bunlar. Şuradaki çocuk bakmıyor. O baygını aldı mı acaba? Bak bu nereden sıkıyor ya? Lan göster göster. Göster, neredesin? Oo. Yok arkadaşlar, gözükmüyor. Abi ben mi körüm acaba? <laughs> Neyse şu kuleye bakacağım. Gördüm. Atladı bu. Tamam, bunu açıkta yakalarım. Bak bir kişi daha var. Hop headshot. Sen de düş. Hadi hadi. Ah be. Az kaldı. Şunu değiştireceğim hemen. Geçecek oradan. Hadi. Ya var ya, kaçırdık ya. Abi kişi daha var. Hayır dur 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 dur. Arada kalacağım bak. Arada kalacağım. Hayır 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 hayır. Tamam bekle, sen bekle. Sen bekle. Ben seni bir saldım ya. Sen bir rahatladın orada. Tamam mı? Seni salmayacağım ama ben. Sen bekle. Sen ye bakayım şunu. Hadi yedi. Sen ye bakayım şunu. Hayır yemedi. Bak Allah'ım ya. Ya bu SKS'li nerede? Ha gördüm. Gördüm. Aa iki kişi mi bunlar? Lan ağaçta bir kişiyi daha gördüm ben sanki. Şurada bir kit basacağım. İnşallah görmez beni hangar tarafı. Görmezsin değil mi kardeşim? Tamam gel buraya gel. Sen ye bakayım şu headshot'ı. Yat bakayım yere. Aa direkt öldü. Abicim ne darladın ya? Ne oldu bu hangar nerede? Aa drop düştü yanıma. Tamam bunu alırız birazdan. Bu kule ne yaptı ya? Hayır dur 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 dur. Sakin ol kardeşim bak, sakin ol. Göster hop hadi bakayım. Yat yere. Sen de göster. Sen de pikle. Ya bir pikle pikle kardeşim bak. Bak pikle. Tamam mı? Çok uzatmayalım ya bu işi. Bu işi çok uzatmayalım. Gerek yok yani arkadaşlar. Bak arkadan bot geliyor. Onu da gördük. Tamam. Şöyle çekelim seni. Güzel. Nice. Hadi bakalım. Şu drop'u alsak mı artık ya? Ya adama rushlayacağım da. Aa, yok. Abi kaskımı iyi değil tek yerim. Hayır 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 hayır. Dur olamaz hayır. Aha bot. <laughs> Vallahi. Yağmurdan kaçtık, bot vurduk. <laughs> Bu laf öyle değildi biliyorum ama. Gördüm seni. Gördüm seni, gel gel gel. Hop güzel bayıldı. Seni ben bir çekeyim hele. Abi ne o ya öyle. Aklımı alıyorsun. Yavaş yavaş abi hayran. <laughs> Neyse bunu çektik. Güzel arkadaşlar. Bak bir kişi gördüm burada.
Orada bir kafa gördüm. Aynen. Body yedi. Bu da bot. Tamam, bu direkt öldü. Tamam. Bunun arkadaşları var bu arada. Aha buggy. Buggy hadi. Hadi. Oy. Aman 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 aman. Kardeşim sen bir öl bakayım, sen hak ettin. Bunlar hangardaki çocuklar. Abi mermim az kaldı. Şu çocuktan hemen bir mermi almam lazım benim. Şöyle hızlıca bir mermi alıp çıkarsam çok iyi olur. Oo, yanaklık da var, güzel. Hayır, adam iniyor. Hayır. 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 Lan. Lan ne yapıyorsun? Abi ölüyordum az daha var ya. Tabi koltuk değiştirme taktiği hemen işe yaradı. <laughs> Abi çık buradan. Buradan çık. Burası tehlikeli olmaya başladı vallahi. Hayır, önümde de adam var. Dur. O da baygın. O da baygın. Aha, solda araba var. Gördüm onu. Adam geliyor. Kardeş. Tamam. Önümdeki baygının kili gelmedi ama. Oo, 14 kill oldu. Seni de alalım böyle 15 kill. Oh nice nice. Çok güzel. Aha. Bak bak sıkıyor. Bekle geleceğim. Arkadaşlar öyle bir şey ki yani her an fight'ın içerisindeyim ya. Vallahi bak öyle bir yere geldim ki. Dediğim gibi oldu bak, her yere dalacağız demiştim. Şu arabaya baktım ama kimseyi göremiyorum. Aha. Gel gel. Hop bir body. Bir tane daha yer misin çocuk adam? Yemedi. Peki spreyimde yer misin? Oo, keskin bakıyor. Şöyle yaklaşacağım sana. Göster bir kafanı. Abi boost'umu fulllemem gerekiyor. Zaten kaskım 2, yeleğim 3 ama kırık. Büyük ihtimalle tek yerim. Onun için şöyle boostlarımı fullleyeyim. Şu gereksiz eşyaları atalım. Bak. Şu merdivenden bakarsam tamam mı? Onun kafasını alırım ben. Hop. <laughs> Abi çok iyi ya. <laughs> Ben bu çocukla burada oynarım. Bana hiç atamadığı sürece bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bu çocukla sabahtan akşama kadar böyle oynarım yani.
Marked a location.
Elimde M24'üm var. 8x'im var abi. Çok iyi. Alanda mı? Oo, alandalar. Bir alan daha geçirirler orada. Benim arkam gelmezse ben bunları alırım. Buradan diğer tarafa oynarım. 2 kill var bu önümde bak. Bak bunlar 2 kişi. Bunları alırsak 17 kill. Oo çok iyi. Gösterin bakalım çocuklar hadi. Hop. <laughs> Bir headshot daha kardeşim. Pardon, body yedi. <laughs> Orta shot dedi bu sefer.
Ya rushlayacağım ama arabam yok ya. Arabam yanmasaydı arkadaşlar kesinlikle rushlardım ben bu arada orayı. Ama adamlar cover'lı. Şuradan bir kask falan bulabilir miyim acaba? Onun için gerek yok. Alanı McLaren mi? Bak. Araba sesi mi duydum ben? Yanlış duymadıysam McLaren sesiydi galiba. Abi arkama geldiler yine. Nane yedik büyük ihtimalle. Arada kalacağız çünkü. Güzel kardeşim, göster şu kafanı. Göster bir daha. Hadi acımayacak bak bak. Sadece headshot atacağım bak. Hop. Hadi yemedi. Bir daha. Hadi çok ince. Bu arada çok ince bu vuruştu arkadaşlar. Güzel bir vuruştu yani. Hakkını vermek lazım. Arkada sesler. Bak. Geliyor. Hayır, MG'si var. Hayır olmaz. Hayır. Lan. Lan nasıl yemedi o spreyleri? Abi nasıl duvara gitti o mermiler? Bekle, ben önce çektim. Ben önce çektim. Patlamadı. Kaç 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 kaç. Hayır ölüyordum. Abi can bas. Can bas. Gelme. Gelme kardeşim bak. Tamam sis atmış. Sis o, sıkıntı yok. Şu dürbünü çıkar şundan. Bir bomba daha çekeceğim. Abi çocuğun MG'si var. Yemin ederim beni var ya paramparça eder. Vallahi hadi ya, atamadım bombayı ya. Ah. Abi bu beni paramparça eder. MG ne oğlum ya? Geliyor. Geliyor. Gelme. Gelme lan. Oğlum bak gelme demiştim sana. <laughs> Bak sana gelme demiştim. Abi seni çekeceğim, sen sıkıntılısın. Tamam mı? O MG'yi bırakacaksın yani elinden. Öyle yok. Öyle yok. Eline MG almış, bu ne? Şunlar ne yaptı? Lan bir dakika, bandaj sesi var sağımda. Ne alaka, çok mu yakın? Gördüm, sis var. Sağımda inşallah adam yoktur. Gördüm. Hop. Headshot. Abi bugün var ya bu sniper'ı kullanıyoruz abi. Bir tane daha body yersen. Ah be, yemedi. Şu çocuklar çıkacak çıkacak. Bekleyin bekleyin. Bak bak bak, hareket ediyor. Hayır yanlış yaptım bak. Support'u var orada. Sen ye şunu. Ye şunu. Ye şunu, yat oraya. Kardeşim sen nereye gittin? Sen de göster. Yok, baygını çekeceğim de. Bununla uğraşılmaz arkadaşlar. Tamam, baygınla uğraşmaya gerek yok. Abi çıkmam lazım buradan. Alan geliyor. Solum vardı. Solum ne yaptı? Bak bak koşuyorlar. Şu ağaçtan bir tane vurursam. Bir tane daha deneyeceğim. Yok, yemedi. Çıkmam lazım buradan artık. Sağımdaki adam beni darlar. Şu tepeye çıkmam lazım. Abi sis. Şuraya bir sis. Bir tane daha.
Şundan loot kask yelek alabilir miyim acaba ya? Yok, kask yelek yok ama şey var. Geliyor. Tamam, burası temiz. Son iki. Son iki, o da solum. Bekle. Geliyorlar. Vurdum bir tane body. Bir mi vurdum, iki mi vurdum bilmiyorum. Geliyor. Hadi. Biri düştü. Biri düştü, son kaldı. Seni çekeceğim. Seni çekeceğim. Gördüm. Gördüm, gördüm. Tamam, o öldü. Sen de gel. Sen de gel. İşte bu kadar. İşte bu kadar arkadaşlar. Gerçekten efsane bir maç. Efsane ötesi bir maç arkadaşlar. Yani bu maça bir yorum atarsanız, bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle hemen bir hasarımıza bakalım. 19 kilimiz var ama hasarımız ne? Hasar çok önemli arkadaşlar. Bir bakalım kaç hasarımız varmış. Heykelimizi de diktik. Hemen geçelim. Oo, hasara bak. 19 kill, 3452 hasar. Abi 34 kişilik hasar vurmuşuz ya. Vallahi arkadaşlar gerçekten güzel bir maçtı. Yani ben keyif aldım oynarken. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır ve eğlenmişsinizdir. Yani videoyu sevdiyseniz arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Videoların devamı için bunları yaparsanız ben de bir zevkle yaparım işimi. Bütün iş sizde arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.